Dur kaydırma, biraz bekle. Roma'yı ziyaret ettiysen ya da edeceksen bu video tam sana göre. Nisan ayında vefat eden Papa Francesco ölmeden önce neden özellikle bu bazilikaya defnedilmeyi vasiyet etmişti? Burayı özel kılan şey tam olarak nedir? Yaklaşın, Santa Maria Maggiore Bazilikası'ndayız. Roma'da oteller bölgesinde kalanlar içerisi altınlarla süslü, içinde İzmir'den Roma'ya uzanan hikayeler barındıran bu muazzam bazilikanın önünden farkında olmadan yürüyerek geçip gidiyorlar. Bu sene Katoliklerin jübile yılıydı. Dünya üzerinde yalnızca dört tane olan ve yirmi beş yılda bir açılan kutsal kapılar bu yılda açıldı. Bu kutsal kapılardan biri burada. Dünyanın çeşitli yerlerinden gelen yüz binlerce Hristiyan hacı adayı Porta Santa adı verilen kutsal kapılardan geçmek için Roma'ya akın ettiler. Burası yaklaşık olarak bin yedi yüz yıl önce milattan sonra üç yüz elli ikide inşa edildi. Rivayete göre çocuk sahibi olmak isteyen varlıklı bir kadın rüyasında Meryem Ana'yı görür. Meryem Ana kendisine kar yağan tepeye bir bazilika yapmasını söyler. Ertesi gün bir mucize olur ve buraya kar yağar ve bazilika inşa edilir. Bu rivayet öyle güçlü ki bugün bile her yıl dört Ağustos gecesi büyük bir dini şölen olan Miracolo della Neve yani kar mucizesi kutlanıyor. İlahiler eşliğinde gökyüzünden yağan karı temsil eden pamuklar beyaz kağıtlar atılıyor. Bazilikada bulunan fresklerde ilginç bir detay var. Olay şöyle başlıyor. Yaklaşık bin beş yüz yıl önce dört yüz otuz bir yılında İzmir Efes'te toplanan dini bir konsil İsa'nın sıradan bir insan olmadığına, Tanrı'nın vücut bulmuş hali olduğuna karar veriyor. Alınan bu karar Santa Maria Maggiore Bazilikası'nın duvarlarına yansıdı. Tanrı'nın annesi olarak anılan Meryem Ana her zamankinin aksine kucağında İsa ile değil yanında bir tahtta otururken betimlendi. Bazilikanın merkezinde Sacra Culla denilen kutsal gümüş bir sandığın içinde inanışa göre İsa'nın yatırıldığı beşiğe ait ahşap parçalar bulunuyor. Bu kutsal beşiğe doğru dua eder şekilde betimlenen Giacometti'nin yaptığı Papa dokuzuncu Pius'u temsil eden olağanüstü bir heykel bulunuyor. Fakat geçtiğimiz Nisan ayında vefat eden Papa Francesco, Papa dokuzuncu Pius gibi kendisine gösterişli bir mezar inşa ettirmedi. Dünya onu mütevazi kişiliğiyle tanıdı. Öldüğünde hiçbir mal varlığı yoktu. Papalık sarayı yerine dört odalı bir dairede yaşamayı tercih etmişti. Mezarına bir bakın. Adeta onun kişiliğini yansıtıyor. Düz, beyaz bir mermer. İsminin önünde bir ünvan bile yazmıyor. Düz, Francesco. Yanında sadece beyaz bir gül. Yalın beyaz bir gül. Papa ölümünden sonra bile bize asıl hazinenin ruhumuzda saklı olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bir sonraki pazar sabahı İtalya'da bir başka gizli hazinede görüşmek üzere. Hoşça kalın.